Herkese merhaba, ben Mehmet Pişirici. Bugün size Kingston'ın yeni taşınabilir S S D'si Kingston X S bin modelinden bahsedeceğim. Bu bir yerden size tanıdık geliyor olabilir çünkü bundan önce Kingston X S iki bin vardı. Bunun abisi diyebileceğimiz X S iki bin U S B üç iki Gen iki çarpı iki standardını destekliyordu ve destekleyen bilgisayarlarda saniyede iki bin megabayta kadar çıkabiliyordu. Bunun detaylı bir incelemesini yapmıştım. Ee, bununla ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Sonra Kingston şimdi bize bunu getirdi. Bu siyah bir gövdeye sahip ama siyah gövdesinin haricinde, yani ortadaki plastiği, işte bunlar bir nevi sandviç gibi, üstünde ve altında siyah paneller var. Gövdesi neredeyse öbürünün birebir aynısı diyebiliriz. Aslında Mac kullanıcıları zaten Gen iki çarpı iki desteğinden faydalanamadığı için, yani saniyede iki megabayta çıkamadığı için bunu almalarının çok bir mantığı yoktu. Kingston aslında aradaki boşluğu biraz doldurmuş oldu bunu çıkararak. Çünkü aynı kapasitelerde işte ikisinin de bir terabaytı mesela yeni çıkan X S bin, e, daha ucuz. Dolayısıyla zaten kullanamayacağınız bir teknoloji için daha fazla para vermemiş oluyorsunuz. X S binin sadece bir ve iki terabayt kapasiteleri var ama X S iki binde dört terabayta kadar çıkabiliyorduk. Bu diskin kutusu nasıl diyecek olursanız böyle basitçe bir kutusu var. Bu kutuda beni şaşırtan ilk şey kutunun üstünde hız yazmıyor olması. Yani U S B Type-C, U S B üç iki Gen iki yazıyor. Benim sıkı <laughs> takipçilerim zaten artık bunların hangisinin ne kadar hız verdiğini ezbere biliyorlar ama hani bilmeyen biri için normalde ben üstünde hız yazmayan, hani, e, yavaş bile olsa işte, e, U S B üç iki Gen bir bile olsa, saniyede beş yüz megabayt hız bile veriyor olsa hepsinin üstünde yaklaşık hızı yazar. Kingston'un üstüne hız yazmayı tercih etmemiş. Sadece U S B üç iki Gen iki diye yazmış ki bu da hani ilk defa görenlerin, e, verdiği hızı anlamasını biraz zorlaştırabilir ama online satın alırken ürün sayfalarında bunun zaten saniyede işte maksimum bin megabayta çıkabileceği size söyleniyor. Beni şaşırtan ikinci durumda kutudan, e, bir ucu U S B Type A, bir ucu Type C olan bir kablo çıkması sadece. Şimdi bu bana biraz <laughs> şöyle mantıksız geldi. Şimdi bu kabloyla, e, saniyede bin megabayta ulaşabilmeniz için anakartınızın üstünde U S B A üzerinden, e, on gigabit saniye verebilen, e, ve genellikle kırmızı olan portların olması lazım. Eğer bu yoksa, ki bu çoğu, e, dizüstü bilgisayarda yok çünkü bunu Type-C olarak veriyorlar. E, bunu bağlayabilmeniz için özellikle mesela MacBook'unuzu alıyorsanız bunu kullanabilmeniz için, e, bir ekstra bir kablo almanız gerekiyor. İki ucu da Type-C olan ya da bir dönüştürücü almanız gerekiyor. Ama iyi bir kabloyu tavsiye ederim. Alacağınız kablonun da saniyede bin megabayt aktarım hızını desteklediğinden emin olun. Kutudan bunun dışında bir şey çıkmıyor. Ee, oysa ki X S iki binde şöyle silikon bir kılıf çıkıyordu. Ki bu hani maliyeti kaç sent ki, niye acaba buna da koymamışlar? Hani en azından darbe dayanıklılığını arttırırdı ama E, maalesef kutusunun içine koymamışlar. Kutudan başka bir şey de çıkmıyor. Şimdi gelelim performans tarafına. E, her zamanki gibi önce Apple tarafıyla Mac tarafıyla başlıyorum. Sonra Windows'a geçeceğim. E, Apple'da şimdi bu disk exFAT olarak biçimlendirilmiş şekilde geliyor. E, bu diski ve bütün diskleri, aslında sadece Apple'da kullanacağınız diskleri A P F S olarak formatlamanızı öneriyorum kullanmaya başlamadan önce. Böylece uyumluluğu artırmış oluyorsunuz. Şimdi A P F S olarak formatladıktan sonra Mac tarafında aldığım hız sonuçlarını şu an ekranda göreceksiniz. Okuma saniyede bin sekiz megabayt, yazmada saniyede dokuz yüz elli altı megabayt. Bu işte zaten üç iki Gen iki için hani üst tavanı bin bin elli megabayt olan, e, bir disk için yeterli hızları verdiğini söyleyebiliriz. Mac tarafındaki bir sonraki testimiz olan Blackmagic Disk Speed Test'te de şu an ekranda gördüğünüz saniyede dokuz yüz yirmi megabayt yazma ve yine yaklaşık dokuz yüz yirmi megabayt okuma hızlarını alabiliyoruz. Şimdi gelelim Windows tarafına. Windows'taki ilk testimiz her zamanki gibi Crystal Disk Mark. Crystal Disk Mark'ta da aldığım sonuç şu an ekranda bin kırk okuma, dokuz yüz seksen dört yazma. Bu da Mac tarafıyla neredeyse aynı. Yazma belki bir tık daha hızlı ama bunlar, e, göz ardı edilebilir değerler. Windows tarafındaki bir sonraki testimiz olan Atto Disk Benchmark'ta da, e, ekranda gördüğünüz gibi yazmada yaklaşık dokuz yüz kırk beş megabayt saniye, okumada da dokuz yüz doksan dokuz işte bir megabayt saniye gibi zaten U S B üç iki Gen ikinin bize sunduğu, vaat ettiği değerlere yakın değer aldığımızı görebiliyoruz. Son testimiz dosya kopyalama testi. Beni ilk defa izleyenler için kısaca anlatmak gerekirse yaklaşık otuz bin gerçek dosyadan oluşan ve toplam boyutu yaklaşık elli gigabayt olan bir test klasörüm var. Bu klasörü bilgisayarın S S D'sinden taşınabilir S S D'ye kopyalıyorum ve Diskbench kullanarak hem toplam süreyi hem de ortalama hızı net bir şekilde ölçmüş oluyorum. Şimdi bu testin sonucunda ekranda gördüğünüz gibi bu diskimize verdiği değer elli dokuz saniye tamamlama süresi ve aktarım hızı da saniyede sekiz yüz altmış iki megabayt ki bu gerçekten iyi bir değer. İlk gördüğümde de beni şaşırttı açıkçası. Şimdi Kingston X S iki bin, hadi o Gen iki çarpı iki iyi bir hıza çıkması normal ama Gen iki bir diskin bize bu hızları verebilmesi güzel. Öyle ki bu benim şimdiye kadar test ettiğim Gen iki diskler arasında bu testi en hızlı tamamlayan disk oldu. Bunun abisi diyebileceğimiz X S iki bin bu testi elli bir saniyede tamamlamış, sekiz saniye farkla ve onun hızı, aktarım hızı saniyede ortalama bin yedi megabaytmış. Şimdi onun Gen iki çarpı iki disk olduğunu düşünürsek bunun X S binin ne kadar iyi performans verdiğini oradan daha iyi görebiliyoruz Gen iki hızlarıyla. Gen iki disklerden bir karşılaştırma verecek olursam mesela Crucial X sekiz ki o da hızlı disklerden bir tanesi, o altmış altı saniyede tamamlamıştı. Bundan yedi saniyede daha yavaşmış ve ortalama hızı yedi yüz altmış sekiz megabaytmış. O da neredeyse yaklaşık bir saniyede yüz megabayt gibi ciddi bir fark var. Mesela Samsung T yedinin bunlardan hemen sonra Samsung T yedinin iki terabaytlığı bu testi yetmiş altı saniyede tamamlamış. Yani on yedi saniye fark var X S binle. Ve onun aktarım hızı da altı yüz yetmiş iki megabaytmış ki bu da bununla yaklaşık iki yüz megabayt saniyede gibi ciddi bir fark var. Ayrıca şunu da söyleyebilirim ki bütün bu testler sırasında ve bütün testlerin sonunda, e, sıcaklığı, ısı dağılımını X S iki bindeki, e, iyi tasarımı Kingston korumayı başarmış ve bunda da yine aynı şekilde, e, iyi bir bize soğutma performansı sunuyor. Bütün testlerde hani maksimum elli dört dereceleri gördüm. Onun üstüne de görmedim ki üst ve alt plakasının alüminyum olması nedeniyle hızlı hızlı bir şekilde, e, ısıyı dağıtabiliyor. Sonuca gelecek olursak bence Kingston X S bin Kingston'ın çıkarmakta biraz geç kaldığı ama geç de olsa neyse ki çıkardığı ve en çok satanlar arasında çok rahatlıkla girecek ve uzun sürede bir numarada kalacak bir disk bana göre. Ee, özellikle, e, SanDisk'in son dönemde, e, başının biraz işte yaşadığı sıkıntılarla belada olması burada Kingston'a biraz yarayacaktır. Böyle bir taşınabilir S S D'ye ihtiyacınız varsa bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz diyorum ve bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ben Mehmet Pişirici. Sizleri görmek çok güzeldi.